Hacerin sofrasından merhaba. Bugün menümüzde perde pilavı yapmaya karar verdim. Tavuğumu haşladım suda. Şimdi tavuğumu çıkarıyorum, haşlanmış tavuğumu. Gördüğünüz gibi çok güzel haşlanmış. İyice haşladım. Şimdi bu biraz soğuyacak, didikleyeceğim. Suyuyla da pilavı yapacağım. Sizlerle aşama aşama paylaşacağım hepsini. Tereyağımızı erittikten sonra 3 bardak pirinç yıkadık şurada. Bu 3 bardak pirinci tereyağında kavuracağım. Yani pişireceğim ama tavuk suyunda çok fazla şey olmayacak. Burada hafif zeytinyağı kavuruyorum. Onun için de bademlerle fıstıklarımı kavuracağım. Tereyağını kavurunca tereyağı yanmasın diye zeytinyağında kavuracağım ayrı bir yerde onları. Şimdi tereyağım eriyor. Pirincimi ekliyorum. Pirinçlerimizi güzelce kavurduk. Gördüğünüz gibi tereyağında. Tuzunu da ekledim. Şimdi tavuk suyunu ekleyeceğim. 2 bardak. Gördüğünüz gibi önce bademlerimi biraz pembeleştirdim. Şimdi fıstıklarımı ekledim. Onlar da hafif pembeleşti. Şimdi altını kapatacağım artık yanmasın. Pirincime de suyunu ekledim. Tavuk suyunu. O da pişecek. Şimdi tavuklarımızı dikleyeceğiz. Gördüğünüz gibi pilavım haşlandı. Yani pirincim haşlandı. Pilava dönüştü. Şimdi bunun soğuması için ağzını açık bırakacağım. Arada karıştıracağım. Çok aşırı pişirmedim. Bir taşım kaynaması kaldı ki bu hamurla da pişecek. Şurada didiklediğim, ayıkladığım şeyler daha didikleyemedim, sıcak. Kemiklerinden ayıkladım tavuklarımı. Pirincime ekleyeceğim. Sonra fıstıklarımı ekleyeceğim. Hamurumu yapacağım. Onu da sizlerle paylaşacağım. 4 yumurta, 1 bardak yoğurt, 1 su bardağı, bir kaşık tereyağı koydum, bir yemek kaşığı. Biraz çok az tuz koydum. Yarım çay kaşığı. Yarım çay bardağı da su kattım. Şimdi bunu güzel bir hamur yapacağım, yoğuracağım. Perde pilavı için. 4 yumurta, bir kaşık tereyağı, bir bardak yoğurt, yarım çay bardağı süt, çok azıcık da tuz ekliyoruz. Şimdi elimle yoğuracağım bunu. Hamur haline getireceğim. Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel bir hamur oldu. Ele yapışmayan.
Aldığı kadar un işte bu şekilde olacak hamuru. Şimdi un ölçüsü veremiyorum çünkü yumurtanın büyüklüğüne göre kimi yumurtalar büyük oluyor, kimisi küçük oluyor. Ondan dolayı un ölçüsü değişebiliyor. Ama yaklaşık 3,5 bardak kadar un aldım. Yine de siz şu şekilde bir hamur elde edinceye kadar cıvık olmayacak, sert olmayacak, elinize de yapışmayacak. Pirincimiz iyice soğudu. Şimdi bademlerimizi ekliyoruz. Fıstıklarımızla birlikte. Kuş üzümlerimizi ekleyeceğiz şimdi. Karıştıracağız güzelce. Kuş üzümlerimi yıkadım. Bir çay bardağı kuş üzümü, bir çay bardağı iç fıstık, bir su bardağı da badem. Birazını tencereyi süslemek için şimdi onu yağladık. Pişireceğimiz kabı içine süsledik. Ötekini kavuruyoruz. Karabiber aslında 1,5 çay kaşığı da olabilir. Çünkü tavuk da karabiberi seviyor. Tarçın katacağım. Bir çay kaşığı kadar. Bir de yeni bahar. Bir çay kaşığı da yeni baharını ekliyoruz. Karıştıracağım şimdi. Tavukları ekleyeceğim. Tavuklarımızı da ekliyoruz. Şimdi güzelce hepsini harmanlayacağız. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel yağlanması lazım. İçine koyacağınız kabın katı yağla ya da tereyağıyla. Şeylerimizi de dizdik, bademlerimizi. Şimdi hamurumu açacağım. İçine gördüğünüz gibi hamurumuzu şimdi güzelce açacağız. İncelteceğiz. İki parça ayırdık. Bir tane kapak yapacağız. Bunu da içine yayacağız. Yayarken göstereceğiz. Bunu yaydık. Şimdi içini dolduracağız. Güzelce elimizle. Evet arkadaşlar, kapandı. Gördüğünüz gibi.
Ekliyorum. Tamam. 200 derecelik alt üst fırın ayarında fırına verdik. Bir 25-30 dakika üstü güzelce kızarıncaya kadar kalacak fırında. Fırından çıkarıyorum şimdi perde pilavımı. Gördüğünüz gibi çok güzel kızardı. Mis gibi görünüyor. Çevireceğim biraz dursun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çevirdim. Çok güzel olmuş. Kızarmış. Eminim ki içi de öyledir. Şimdi keseceğim onu. Sizinle paylaşacağım. Bir şey değil. Evet arkadaşlar. Bakın harika bir şey. Mis gibi. Tavsiye ederim. Afiyet olsun. Hayırlı iftarlar.